Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Poppy Playtime iki oynayacağız. Ee, hemen şöyle gelelim. Ee, arkadaşlar e, ben video attım, ses kayması oldu. Ee, arkadaşlar o e, P J Parkı'daki e, bug'ı dört bin altı yüz, dört bin altı yüz bin izlenme için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, ana dur. Ama bu P J Parkı'da kaldı. Arkadaşlar bir dakika ben ee, dur bir dakika. Arkadaşlar ben e, oraya gelip şey yapacağım.
Soon as you get on up here.
Arkadaşlar ben buraya geldim de yani şuradaki şeyi aldım. Buradayım.
Come on.
Aşağı düştüm. Neyse arkadaşlar ben oraya geleyim. Arkadaşlar şunu çekeyim derken Huggy Wuggy çıktı. İtiliyordu. Bir dakika. Sen gel bakayım. Huggy Wuggy. Gel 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 yukarı çık. Hello Huggy Wuggy. Şimdi senin üstünden çıkabilir miyim? Ya. Neyse dur ben nereye çıkayım ki buraya. Evet arkadaşlar Allah'a şükür geldik buraya. Ee, şimdi ikinci oyunumuz Vaga Vaga'yı oynayacağız.
Whoa, you did fantastic!
Oynayacağız birlikte yani.
Who gave you permission to be this smart?
Bir dakika şey, e, Ramazan bayramı yok.
Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself.
Ya, o, o, oruç tutanlar Allah Allah kabul etsin oruç tutanların kine.
Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun.
Hem, lan yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Vallahi yürüyemiyorum. Heh. Hem arkadaşlar oruç, oruç tutanlar Allah kabul etsin. Hem like bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar bir de. Hediye um, Playtime Co. Tamam biliyorsunuz.
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Vega Vega'ya hoş geldiniz diyor işte. İsmi E, bu senin em, em, e, aktifit yok.
This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
Neydi lan? Ha, bir şey de.
A dual palm grab pack will be for this test.
İşte, işte e, bize, bize eldiven veriyorlar. İki eldiven.
Around you are eighteen seasonal holes.
E, daire, daire, bir tane daire delik var.
An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
Oradan küçükler, küçük Huggy Wuggy'ler geliyor.
If one comes out, hit it with your grab pack.
E, onu gelirse bir tanesi kafasına tokat at, e, eldivenle vuracağız diyor. Bu kadar.
That's all. Good luck.
Şöyle. Şimdi en bilmeyenler için yaptım. Ali kendi e, kız kardeşim gelecek güzel belki bilmiyorum ama diyecek ki ne alakası var, biz biliyoruz zaten diyecek.
The toys in this game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
Bunu bilmiyorum. Arkadaşlar.
Hmm. Have fun.
Ya sus ya, senin gibi kolay eleman yok. Bakın şimdi arkadaşlar böyle dedim, öleceğim. Çünkü yüzde yüz ihtimalle böyle deyince ölüyorsunuz arkadaşlar. elli olun, elli veya yüz. Ben de yüz. Neden? Öyle diyorum, ölüyorum iki dakikada. Bende öyle bir şey var. Hadi lan gelin lan yiyorsa. Git lan buradan. Neyse. Ya hem gelin diyorum hem git git lan buradan diyorum. Bu nasıl iş? Bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar bir de video çekmiştim. Onda ses kayması olmuştu. Belki söylemişim. Söylemişimdir. Ne yapalım ama? Sildim onu, tekrar şey yapıyorum bunu. Bu da şey olursa, yani bu da kay, ses kayması olursa artık ee, yine yapacağım. Olmaz böyle kardeşim. Normalde arkadaşlar tek bölüm yapacaktım. Tek bölüm yapma, yapmadım, vazgeçtim. Ee, bölüm bölüm yapayım dedim. Oyunlar bitsin öyle. Yani zaten bu bölüm iki dakikada bitiyor. Bundan sonra belki Hello Neighbor falan çekerim. Bilmiyorum. Ve normal oyunlar çekerim. Korku oyunundan ziyade. Bunu bitirdikten sonra tabii. Hello Neighbor korku oyunu gibi. Yani. Tamam. Sen bana atlayacaksın gibi görünüyor. Ne oldu? Boom! Ne yapayım ben? <laughs> Yaptım diyor.
Hooray! Mommy is proud of you.
Yuppi diyor. Em, ben sen ben senden em, çok ümitliyim falan diyor.
Mommy has another hint for you.
Bu da da şimdi sana bir tane daha em, senin kodunu vereceğim diyor. Aldım. Çek elini. Elini kırın.
Only one game left.
Son bir oyun kaldı diyor. Üzgün diyor.
Sad. Mommy
Ben burada em, daha burada daha burada kalmanı istiyorum diyordu.
stay here forever.
E, diyor.
It's never too late to change your mind.
Em, ama em, daha ama em, beynimizi ya işte kanalımızı değiştirmemize daha daha ya işte kanalımızı değiştirmemize em, daha daha çok var diyor. Bir şeyler diyor. Ben onu şey yaparım. Belki yazarım. Ya da.
Lay. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Tamam. Ee, basın.
Click the button to feed me candy.
Tamam.
Nom nom. Feed me more.
Al. Al.
Nom nom nom. More, more candy.
Basıyorum ya.
Nom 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 nom. Okay, no more candy. My tummy's full. Om nom nom. I said no more. Om nom nom. Stop! Om nom nom.
Bunun tarihi geçmiş. Senin tarihin geçmiş kardeşim. Bak dişlerin çürüdü. Aa düşmedi. Boşver. Allah rahmet eylesin. Baka bak. Yine gölgele. Bu ne? Benim elim. Aç kapıyı. Oo, kızım nasıl? Nasıl? Nasılsın? Evet o. Haydi. Helal olsun. Gitme buradan. Ben de sana ayna tutmazsam. Bacağından tutmam yine kaçtı. Nasıl kaçtı? Arkadaşlar buna paralar yapar. Evet.
Böyle çoraplarını al.
Ya, video çekiyordum ya. Oo, kafam zor. İnşallah gelmemiştir Allah'ım ya. Annem geliyor. Her... Ya, ya videoda annem geldi. Böyle iş mi olur ya? Üf. Geç. Ya da oyunum donuyor. Dur. Sonra bakayım dur. Ee, hep dur dedim yemin ediyorum ya. Şey lan.
Geç. Neden geçmeyeceksin sen de? Gel dediysen geleceksin. Gel, gel, gel dediysem geleceğim. Bakayım. Tamam. Pardon. Tamam şu mamına gözünü bunu değil de işte. Arkadaşlar isterseniz e, bunu hilelerini de hilesini de şey yapabilirim de. <sighs> Baka Baka'ya geldik. Baka Baka diyorum. Baka Baka bitirdik. Statues geldi. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, tekrardan Ramazan e, neydi? Yani oruç tutanların orucu kabul olsun. Allah Allah onu kabul etsin. Ee, görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Yani oğlum ne diyorsun ya?